Herkese merhaba. Yakında çıkması beklenen ve benim de merakla beklediğim 5 simülasyon oyununu derledim. İyi seyirler. Tavern Manager oyunu ile benzerlik gösteren bu orta çağ taverna kurup işletme simülasyonunda tek başınıza veya arkadaşlarınızla oynayabileceksiniz. Tatlı grafikleri ve açık dünyası ile eğlenceli bir ortam sunacağını düşündüğüm oyunda sadece taverna işletmekle kalmayıp çeşitli görevler yapabileceksiniz. Balık tutmak, avlanmak, hayvan beslemek ve benzeri birçok mekaniği de barındıran oyun 5 Eylül 2024 tarihinde çıkması bekleniyor. Belki ben bu videoyu çekerken çıkmış dahi olabilir. Chef RPG ile mutfağın kalbine yolculuğa hazır mısın? Hem aşçılık becerilerinizi geliştirip hem de rol yapma dünyasında keyifli bir deneyime adım atın. Kendi mutfak imparatorluğunuzu kurun. Çeşitli malzemeleri ustaca kullanarak leziz yemekler hazırlayın ve pişirme sanatında ustalaşın. Bu oyun yemek yapma tutkunuzu bir üst seviyeye taşıyacak. Mutfak yönetimi ve tarif deneyimleri ve eğlenceli görevlerle dolu bir serüven sunacak. Başarılı bir şef olmak için gereken tüm becerileri geliştirin ve mutfakta karşılaştığınız zorlukları aşın. Lezzetli yemekler ve heyecan dolu görevler için Chef RPG dünyasına adım atın. Mutfakta sizi bekleyen maceralar için hazır olun. Fantastik RPG dünyasına adım atmaya hazır mısınız?
Imagine you're living in a beautiful, thriving homestead filled with life, food and wine.
Karşınızda Mirthwood. Bu oyun etkileyici grafikleri ve derin karakter gelişimiyle dikkat çekiyor. Açık dünya keşfi, stratejik savaşlar ve sürükleyici bir hikaye.
Well, there's only one place to start, with some good old manual labor.
Mirthwood'un öne çıkan özelliklerinden sadece birkaçı. Eğer detaylı bir dünya ve zengin bir rol yapma deneyimi arıyorsanız bu oyun listenizde olmalı.
In Mirthwood, you'll be tasked with managing your own homestead. So when you're done adventuring <laughs> or socializing, home is always waiting for you. Grow a wide variety of crops.
Critter Cove, renkli ve keyifli bir sandbox oyunu olarak öne çıkıyor.
Town of Critter Cove used to attract visitors from all over the world.
Bu oyunda kendi cennet adanızı yaratıp yönetirken sevimli yaratıklarla dolu bir dünyayı keşfediyorsunuz.
Now it's mostly known for its shuttered stores and trash-strewn beaches.
Hem bireysel hem de çok oyuncu modlarla oynanabilen Critter Cove size kendi adanızı tasarlama ve büyütme özgürlüğü sunuyor.
But perhaps you could help us turn things around.
Ayrıca çeşitli aktiviteler ve mini oyunlarla dolu olan bu oyun hem yaratıcı hem de eğlenceli bir deneyim vaat ediyor.
Hear me out. Everything you need can be found on shore or under the seas of our beautiful archipelago.
Kendi adınızı özelleştirip sevimli canavarlarla arkadaşlık kurarak bu büyülü dünyayı keşfetmeye başlayın.
Salvage forgotten treasures. Explore the Ruins of times before and recruit new residents to help along the way. Use what you find to craft new homes, stores, even tools to help on your adventure.
Stevedore 2024, liman yönetimi ve lojistik simülasyonu üzerine odaklanan bir oyun. Bu oyunda limanın işleyişini yönetirken yükleri verimli bir şekilde taşımak ve düzenlemekle sorumlusunuz. Oyuncular çeşitli yükleme ve boşaltma görevlerini yerine getirirken liman ekipmanlarını ve kaynaklarını en iyi şekilde kullanarak işlerin sorunsuz bir şekilde yürümesini sağlamalı. Gerçekçi bir liman simülasyonu deneyimi sunan Stevedore 2024, detaylı grafikleri ve karmaşık görevleriyle dikkat çekiyor. Listemiz buraya kadardı. Sizin de merakla beklediğiniz simülasyon oyunları varsa yorum yaparak benimle paylaşabilirsiniz. Bu tarz liste içeriklerimizin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay.